Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Grand Tank, e, Truck Simulator iki oynayacağız. Ve bugün Scania'ya param yetiyor. Alacağım. Bir kamyona bakacağım. Ondan sonra kısa bir video olarak atacağım. Hadi bismillah. Günah gitti benden arkadaşlar. Şimdi buradan kamyonumuzu seçelim. Kasa da aldık biz. Ee, ondan sonra şimdi girelim. Girelim. Bekliyorum arkadaşlar. Direkt tamircide bir kamyona bakacağım. Hangi eksikleri var. Biraz, birazcık da süreceğim bakalım hararet yapacak mı? Göreceğiz. Arkadaşlar şimdi hemen e, waypoint yazdı zaten. Şu an açıldı. O akşammış. Şey yapalım. Şunu biraz aşağı alacağım arkadaşlar. Uy. Güzel la. Dur hele. Uy arkadaşlar çok fena bağırıyor. Kesin ben bunun motorunu değiştiririm. Ara gaz manyağı var ya. İyi tamam, kamyonun hararetinde de sıkıntı yok arkadaşlar. Çünkü çok yavaş hararet yapıyor. Yine de kontrol edeceğim. Dingili de aldım arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye. Şöyle duralım. İnelim şurada kamyona. Şeklimizi şemalimizi de verdik vallahi kamyona. Böyle bakıyorum motoruna. Şarj dinamosu bitmiş arkadaşlar. Hava filtresi bitmiş. Hava filtresini şu an tamir ettim. Param yetti ona. Ee, o ee, arkadaşlar kamyonu ikinci el aldığımdan bayağı sıkıntısı var. Şimdi bakalım, en iyi motoru çok pahalı tabii ki. Normalde otuz yedi bin lira olan motor niye kırk yedi bin lira lan? Şanzımanı devam. Tamam. Biz bu kamyonu baştan sona tamir edeceğiz arkadaşlar. Bir bölümde herhalde e, sırf onun için para kasabiliriz. Kamyon hararet yapmazsa ben bu kamyondan onun için kasarım. E, dur bir. Açmıyor değil mi? Para lazım. Ha, egzozu değiştirmek içinmiş arkadaşlar orası. Şuradan bakalım büyük diferansiyel. Diferansiyel. Oho. Kamyonun her şeyi değişecek arkadaşlar. Ben şimdi para biriktireceğim arkadaşlar. Videoda yapacağım bunu. Görüşürüz sonra. Bay bay.